Markalar kusura bakmasın ama bugün hiç sevmediğim, bir daha da satın almayacağım ürünleri konuşacağız. Göz altlarınız çöl gibi olsun istiyorsanız sizin için doğru ürün. Eğer cildiniz çok yağlıysa eminim çok seveceksinizdir. Aslında kapatıcılığı çok güzel bir ürün. Ama kuru ciltliyseniz benim gibi uzak durun. Uygun fiyatlı çok sevdiğim bir marka ama ciltte inanılmaz yama yama duruyor. Ne yapsanız dağılmıyor, düzeltmeye çalıştıkça çamura dönüyor. Kötü bir rimel diyemem. Çok hızlı kurudu ve kirpiklerimle uyuşmadı. Ben teleskopikten devam. Bakın ben bu ürünü seviyorum ama paketlemesi bu kadar kötü bir ürün daha olamaz. Bozulduğu için daha fazla kullanamıyorum. Üzgünüm. Söyleyecek başka bir şeyim yok. İnanılmaz değişik bir özelliği var. Sürüyorsunuz sürüyorsunuz ve yine renk vermiyor. Resmen sürerken cildinizde kayboluyor. Ucu inanılmaz kolay kırılıyor. Kalıcılık sıfır. Ayrıca güzel bir çerçeve yapamıyorsunuz temiz şekilde. Bakın benimki bu hale geldi. Ve her yere bulaşıyor. İnanılmaz güzel bir ışıltısı var. beş dakika kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay şeker.